Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle kız çocukları için kolye yapacağım. İki model. Siz de çocuklarınızı ya da çevrenizdeki çocukları sevindirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben de bir yeğenim için kolye yapacağım. Boncuklarımı şöyle açıyorum. Bir tarafını hemen kapatacağım. Dizmem kolay olması için. Ve bitimi takıyorum. Sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım. Şöyle kapattım. Bir miktar göz kararı kesiyorum ve başlıyorum. Hemen arkadaşlar dizeceğim. Hatta arkadaşlar şöyle göstereyim size. Orası keserken dökülmüştü. Ben o yüzden yaptım. Fimo boncukların delikleri büyük olduğu için şu şekilde de dizebilirsiniz. Hani hiç uğraşmadan. Şöyle aradan geçirerek de dizebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane kalp koyacağım. Şöyle kolyemi şöyle düşünüyorum. Bir tane kalp koydum. Şimdi ben isim yazacağım. Boncuklarımı takıyorum. Bir ölçeyim, eşitlik durumuna göre ayarlayacağım. Tamam. Şimdi boncuklarımı dizmeye devam ediyorum. Dizme işlemini tamamladım. Şimdi bit kapamamı takıyorum. Ve bitimi de takıyorum. Sıkıştırıyorum arkadaşlar.
Güzelce sıkıştırıyorum. Kapattım. Kesiyorum fazla ipimi. Ve sıkıştırdım. Evet arkadaşlar, şimdi kolyemi ben hazırladım. Bu şekilde bir modelim hazır. Bir tane de şu boncuklarım var. Şu boncuklarla yapıp şu ucuna da jelibonu takacağım. Şu boncuklar bence çocuklar için çok güzel. Ben çok beğendim. Böyle bir değişik bir dokusu var. Şimdi arkadaşlar yine misinamın bir tarafını kapatacağım. Kapatmadan da dizebilirsiniz ama kapatırsanız eğer hani dökülme ihtimali olmaz. Daha garanti olur. Evet arkadaşlar, böyle karışık dizmeyi düşünüyorum. Yeşil, turuncu, sarı, pembe şeklinde.
Şimdi arkadaşlar pembeden sonra bunu böyle takarsam yan duracak. O yüzden bir halka yardımıyla ayıcığımızı düze çeviriyorum. Halkayı taktım. Öyle takacağım. Şimdi böyle ölçerek geliyorum. Evet, böyle olacak. Şimdi tersten yapıyorum. Pembe, sarı, turuncu, yeşil. Tekrar pembe, sarı, turuncu, yeşil şeklinde. Bunu da boyutuna kadar dizeceğim.
Videonun sonu ne yazık ki bozulmuş. Nasıl oldu anlamadım. Aynı şekilde kapama işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.